Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer var. Salih de gelecekti normalde ama Salih gelmedi. İşte Ömer merhaba diyor. Merhaba. Dur bir şey yazacağım. Video dayım. Videodayım.
Fully buzzed and ready to launch.
Arkadaşlar sesi kısacağım. Ama kendi sesimi değil. Şimdi hazır verdim. Knockout'u seçtim. Evet, Colt'u seçmeyi karar verdim. Şimdi arkadaşlar, Brawl Stars çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Ama sizden bir şey isteyeceğim. Artık bana velet demeyin.
And ready to launch.
Velet diyene hiçbir şey yapmam ama yine de demeyin. Yorumunuzu kaldırıyorum. Arkadaşlar Edgar atladı, öldürdü. Neyse hadi Piper. Adam Piper. Piper adam mı? Şaka. Oy, Piper çok iyi. Piper hiper şarj artı ulti yapsa, üstüne atlasa yenerdi zaten. Ama yenmedi arkadaşlar.
Cheater!
Bakayım kayıtta mı? Evet, kayıtta.
Stay hydrated.
Burada mılar? Yoklar. Colt AFK'daysa dikkat. Ultisi var. Tralalero tralla, porcolero porcola. Bombomini gusini, fratello Glorbo, Fritto Grillo.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Arkadaşlar oyuncu ünvanına çok az kaldı. Aslında çok da benim için az. Efe de katıldı.
Back on the grind.
Efe kim bilmiyorum. Çınar gel yazdı. Leon seçeceğim.
Time to brawl. Let's go!
Hangi savaşçıyı seçeyim? Benim hiç umurumda değildir. Hadi bakalım başlayın.
Let's go!
Hadi la.
Let's go!
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Brawn and beauty.
And the burning continues.
Arkadaşlar şey neredeydi?
We can do this!
Hadi Ömer hazır ver. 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 Ömer. Hadi. Hazır ver. Hazır ver nerede? V nerede arkadaşlar? Heh, ver. Hadi ya.
Let's go!
Başlayın arkadaşlar. Hadi Ömer. Aman arkadaşlar ben çıkıyorum. Tek başıma oynayacağım. Gıcık ediyorlar beni. Hazır vermiyorlar. Sonra beni gıcık ediyorlar. Hadi bakalım. Göbek atalım. Oo, Spike vermiş. Sıkıntı. Sıkıntı. Şu da sıkıntı aslında. Ama o öleceğim arkadaşlar. Aha ölmedim arkadaşlar. Klonum işe yaradı sonunda.
Haydi arkadaşlar, sizce kazanır mıyız? Kazanamazsam like atmıyorsunuz. Kazanırsam like atmıyorsunuz. Şaka şaka. Kazanırsam like atıyorsunuz. Kaybedersem abone oluyorsunuz. Kaybettik. Şansa bak. Ama daha 2 tur var. Kazanırsak like atıyorsunuz.
Don't make me get Nita.
Bombardero Crocodilo. Pir pir petepon.
What's this? No way! Not fair!
Ya arkadaşlar işte şansa bak. Hadi. Takım güzel. Ama işte oynayışları kötü. Güzel oyuncular olsa şimdiye bitirmişlerdi savaşı. Hadi be. Lan adam atamıyor. Ha, sonunda attı arkadaşlar. İnşallah kazanırız ki. Like atarız. Bombardero Crocodilo. Bombardiro. Arkadaşlar ben biraz susacağım çünkü sizle konuşurken <clears throat> oynayamıyorum. Tralalero tralala. Kor kor kodilo kor kor.
Let's go!
Arkadaşlar bunlar beni hep rahatsız ediyor. Bugün belki canlı yayın da açabilirim. Tam bilmiyorum. Ama yaparız bir şeyler.
We can do this!
Araştırırım nasıl yapılıyor, ne yapılıyor. Tam bilmiyorum ama mesela televizyonla, telefonla oluyor. Ya da bilgisayar, telefon. Oradan açıyorsun, oradan çekiyorsun mesela.
Oh, that's gonna leave a mark.
Ben ne yaptım lan? La Comi. La Cami mi?
Don't make me get Nita. No way! No way!
Arkadaşlar galiba bu turu kaybettik. Çok büyük ihtimal kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaybettik. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Biz de başka bir yerde başka bir şekilde oynarız. Bakın ne yazmışlar. Çınar yazıyor. Ömer. Senle oynayacağım. Hadi bakalım devam. Devam ki, devam ki. Bir de arkadaşlar onu almamamın sebebi tek gıcık etmesi değil. Bir de aynı zamanda o beni davet ediyor. Ben onu davet etsem o başkan olduğu için olmuyor. O seçiyor haritayı. Arkadaşlar bir oyun takıldı ama sıkıntı yok. Ama o tek kaldı. Bitti. Bitti. Tralala.
I'm sugar and
Krokodilo krokodilo krokodilo. Bir de gülüyor. Pislik. Siz arkadaşlar pislik küfür mü?
Don't make me get
Lan öldüm. Bir de arkadaşlar lan da mı küfür bir yazın yoruma. Arkadaşlarım hep tartışıyor. Lanla pislik küfür değil diyor. Bir de mal. Sizce doğru mu?
Let's go!
Hayır. Hadi bakalım devam edelim. Seninle de uğraşamam Efe Efe. Bir de herkese laf sokuyor kulüpte. Bakalım. Tabii ki de Surge K. Benim en sevdiğim karakterlerden biri Surge. İkincisi tabii ki de Edgar. Üçüncüsü Colt ya da Mortis. Ya da Dynamike ya da Shelly ya da Bull. Hadi bakalım göbek atalım. Gidiyoruz. Başlıyoruz.
Bad Buzz. Launching into battle at warp speed. Base Ranger defeats Danger. Powered up and ready to crush.
Onu çektirmiyor. Of, arkadaşlar şu anda aşırı kötü gidiyoruz. Kaybediyoruz.
Base Ranger defeats
Arkadaşlar sizce kazanır mıyız? Haydi takım bir işe yarayın. Hayır ya arkadaşlar, net kaybettik. Eğer kulelerini kıramazsak net kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bence kazandık. Arkadaşlar kazandık. Bence ama. Net değil bence.
I'll send you into a black hole.
Double takedown!
Arkadaşlar bakın. Bizimkiler bir şey yapmıyorlar. Geliyorlar oturuyorlar ya. Hep ben çalışıyorum burada şu anda. Biraz kaçacağım. Mecburen. Yani. Yoksa beni dövüyorlar. Saldırın koçlarım, ölüyorum. Büyük tehlikede. Hayır, bittik arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Arkadaşlar sizce sonraki maçı kazanır mıyız, kaybeder mi? Arkadaşlar sizce hangi karakteri alayım sonraki videoda? Sadece bir karakterle bana görev verin Brawl Stars'ta. Yapamazsam bir karakterimi 10 kupa üst üste 3 kere düşeceğim. Mesela eşle 10 kere kazan. Hadi pardon, 10 kere değil. Bir maçlık görev ver. 3 kere ultini doldur. 2 kere 2 kişi öldür mesela. Örnek veriyorum. Seçemedim hala karakter. Grom olsun.
With one those rusty horses.
Arkadaşlar bende sadece bu kıyafet yok.
I go now.
Bu var. Bu korkunç değil bu arada. Frankenguru muydu adı, neydi? Neyse. Haydi bakalım, bismillah. Mam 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 kol.
Grom dedim, Colt oynadım. Neyse bir şey. Robotlar, Edgar, Colette. Neydi onun adı? Bilmediğim karakter. Dynamike'ı takip edeceğim çünkü ne kadar çok kişi o kadar çok iyilik. Yani o kadar çok güç. Güç orada bize vuruyor. Ama biz de burada vuruyoruz.
I'm too good.
Sorry noob. Özür dilerim noob.
No way! Not the face!
Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Konuşmayı unuttum derken yani konuşmadım. Şey planladım. Oraya şey direkt büyük kalelerine nasıl gidilir diye de olmadı. Plan başarısız. Geldi Colette içimizden geçemedi. Bakalım bir Colt olsa bir Colt. Yok, iki Colt. Koltuk. Ben koltuğu da çok seviyorum. Mortis'e tarak çekiyorum. Tarak adam. Tarak adam. Rankan Mortis. Komik. Komik isimler bir. Oo, arkadaşlar kalelerinin %90'ını indirmişiz. Haydi aslanlar. Şimdilik onları boş veriyoruz. Direkt kulelerine gidiyoruz. Bunlar kenardaki şeyler çok önemli değil. Ne yapıyoruz? Kenarlarına gidiyoruz. Şimdi size bir taktik vereceğim. Colt oynuyorsanız sakın kulenin içlerine doğru girmeyin. Yani bunu herkes biliyordur ama yine de girmeyin. Çünkü size tek atıyor Colt.
Özellikle de az seviyede. Şimdi babam çaya çağırıyor ama tabii ki de gitmeyeceğim. Çok iyi gidiyorken asla çaya gitmem ben. Çay daha önemli. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu daha birinci video. Saat 8.30'da belki bir tane daha atabilirim. Arkadaşlar ya keşke videodayken efsanevi çıksaydı. Belki şans olurdu. Arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Burada ben gider. Bay bay.